Kamulaştırma süreciyle ilgili olarak bölgede hak sahibi olan vatandaşlar olarak yaşadığımız sorunları ve taleplerimizi kamuoyuyla paylaşma zorunluluğu doğmuştur.
Rize'nin İyidere ilçesinde yapımı süren Lojistik Liman Projesi kapsamındaki kamulaştırma kararları bölge halkının tepkisine neden oldu.
Vatandaşla birlikte hareket edip yeni bir sistem geliştirilebilir.
Ama size şunu söylüyorum. Kesinlikle ve kesinlikle hiçbir vatandaşımız ağlayarak malını almayacak.
Bugün gelinen noktada bölgede ciddi mağduriyetler bulunmaktadır. Hali hazırda kiraya verilmiş işletmeler bulunmaktadır.
İyidere Birlik Platformu çatısı altında birleşen hak sahipleri, mülkiyet haklarının korunması için devlete kiralama modelini önerdi.
Mevcut uygulama bölgede mülkiyet endişelerine yol açmış, yaşanan belirsizlik zamanla halk arasında ciddi bir tepkiye dönüşmeye başlamıştır. Bizler bu sürecin daha fazla toplumsal huzursuzluğa neden olmadan karşılıklı anlayış ve diyalogla çözülmesini istiyoruz. Hak sahipleri olarak çağrımız nettir. Toprağımızı, evimizi ve geçim kaynaklarımızı kaybetmeden, devletimizle karşı karşıya gelmeden ortak bir akıl çözüm üretmesini istiyoruz. Kiralama modeli başta olmak üzere mülkiyet hakkını koruyan tüm seçeneklerin değerlendirilmesini talep ediyoruz. Kamuoyuna saygıyla duyuyoruz.
Rize Valisi İhsan Selim Baydaş'ı ziyaret ederek taleplerini ileten heyet, projeye karşı olmadıklarını ancak mevcut kamulaştırma şartlarının halkı mağdur ettiğini belirtti.
Burada evi olup hiçbir yerde arazisi olmayan aileler vardır. Evi burada olan ve gidecek başka bir yeri bulunmayan vatandaşlarımız mevcuttur. Arazilerin bir büyük kısmı hissedarlı ve bu durum süreci daha karmaşık hale getirmektedir. Bazı aileler arasında çocuklar devam eden tapu uyuşmazlıkları da bulunmaktadır. Buna karşılık bölgede tapulu ve mülkiyeti net olan araziler de vardır. Arazi rayiç bedelleri ise gerçek değerinin çok altındadır ve hak sahiplerini mağdur etmektedir. Hayvancılık ve besicilik yapan ailelerimiz vardır. Bu ailelerin faaliyetlerini sürdürebilecekleri başka bir arazi ya da alternatif yaşam alanı bulunmamaktadır. Devletimizin yol, demir yolu ve benzeri altyapı yatırımları yapmasına karşı değiliz. Güzergah üzerinde zorunlu olan kamulaştırmaların gerekliliğinin farkındayız. Ancak liman sahası kapsamında zorunlu olmayan alanlarda kamulaştırma yerine kiralama modelinin tercih edilmesini, ayrıca alternatif güzergahların ciddi bir şekilde değerlendirmesini talep ediyoruz.
Yapılan basın açıklamasında rayiç bedellerinin düşüklüğü ve alternatif yaşam alanı eksikliği vurgulandı.
İYİDEre'de hak sahipleri tarafından oluşturulan ve yeni katılımlarla güçlenen komisyonumuz, sürecin başından bu yana hem yetkili kurumlarla hem de yetkili mercilerle görüşmelerini sürdürmektedir.
Bu kapsamda Rize Valimiz Sayın İhsan Selim Baydaş'ı ziyaret ederek kamulaştırma sürecinde karşılaştığımız sorunları ve çözüm önerilerimizi kendilerine doğrudan ilettik. Hak sahipleri olarak bizler kamulaştırma yerine kiralama modelinin uygulanmasını talep ediyoruz. Bu modelin hem devletimiz hem de bölge halkı açısından sürdürülebilir, daha adil ve mülkiyet haklarını koruyan bir yöntem olduğuna inanıyoruz. Talebimiz projeye karşı olmak değil, arazilerimizin ve yaşam alanlarımızın bizde kalmasını sağlayacak bir çözüm hayata geçirilmesidir.
Vatandaşlar arazilerin mülkiyetinin kendilerine kalacağını, devletin ise kiralama yoluyla projeyi yürüteceği bir modelin hem toplumsal huzuru sağlayacağını hem de mülkiyet hakkını koruyacağını ifade etti.
Bütün vatandaşlar iyi dinlesin. Onaylanmış bir imar planı var. Kendileri imar planlarının onaylandığı gün bir ay içinde itiraz olmazsa gidip tapularını çaylıktan cins tahsisiyle arsaya çevirebilirler. Böylece biraz daha değer kazanmış olurlar.